Değerli basın emekçileri, değerli arkadaşlar, basın toplantımıza hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere 8 Mart sürecine girdik. Biz bu yılki 8 Mart'a biçtiğimiz anlamla ilgili kısa bir değerlendirme yaparak bu yıl tüm ilçelerle birlikte planladığımız 8 Mart programını sizlerle paylaşmak için bu toplantıyı gerçekleştirdik. Ben önce açıklamamızı sizlerle paylaşacağız. Basına ve kamuoyuna. Yeni bir 8 Mart sürecine giriyoruz. İçinde bulunduğumuz zaman ve mekanda erkek egemen zihniyeti savaşlarıyla, yıkımlarıyla, taciz ve tecavüzleriyle kadın şahsında toplumu soykırıma uğratmaktan geri durmamıştır. Binlerce yıldır fabrikalarda emekçiler yakıldı, ev içinde kadınların emeği hiçleştirildi, toplumsal yaşamda cinsiyetçilik ideolojisiyle kadınlar aşağılandı, tecavüze uğradı, katledildi ve toplum gün be gün kadın üzerinden teslim alınmak istendi. Halen devlet ve erkek egemen zihniyet tarafından sistemli bir biçimde yürütülen savaş konsepti tüm toplumu ve özelde de kadınları hedef alarak sürdürülmektedir. Ülkemizde giderek tırmanan savaş süreciyle tüm dünyanın gözleri önünde insanlık suçları işlenmeye devam ediyor. İçeride ve dışarıda siyaseten tükenen savaş yönetimi kendi krizini her türlü demokratik hak talebini yok sayarak baskı ve şiddetle aşmayı amaçlamaktadır. Savaş yönetimi kadına yönelik şiddeti, kadın cinayetlerini, kadın emeği sömürüsünü arttıran, ifade özgürlüğünü ve insanca yaşam hakkını kısıtlayan politikaları giderek derinleştirmektedir. Aynı zamanda bu kadın düşmanı politikalarla kadın bedeni üzerinden militarizmi yeniden üretmeyi de sürdürmektedir. Bir yıl önce Özgecan Aslan'ı vahşice katleden zihniyetle Ekin Van ve direnen pek çok kadının çıplak bedeni üzerinden topluma mesaj veren zihniyet aynıdır. Cizre'deki işgal ve vahşet süreci için başarılı bir operasyondu, sona erdi diyenler halkın direnişi karşısında yenilgiye uğrarken işkence edilen çıplak kadın bedenleri üzerinden bir kez daha acizliklerini ortaya koymuşlardır. Erkek egemen zihniyeti son temsilcisi olan iktidar, kadın katliamlarını teşvik ederek doğallaştırmaya çalışmaktadır. Son bir yıl içinde birçok kadının vahşice katledilmesi, kadına yönelik yaratılan cinsiyetçi algıları bir kez daha sorgulatmış ve kadınlar öz savunmalarını her alanda esas almayı hedef almıştır. Ölü kadın bedenlerine yapılanlar ile hayatın her alanına sirayet eden ve kadın bedeninde somutlaşan erkek şiddeti ve faşizmi örgütlü kadın direnişi karşısında yenilecektir. Bu acizliğe düşenler şunu iyi bilmelidir ki devlet zulme soyunduğunda kadınlar direnişi giyinmeye devam edecektir.
Tüm bu savaş konseptine ve erkek devlet ittifakına karşı her alanda kadın direnişini ve ortak kadın mücadelesini yükseltme ihtiyacı kaçınılmazdır. 2016 yılı 8 Mart'ında zılgıtlarımızla AKP ve DAEŞ vahşeti şahsında tüm erkek egemen zihniyetine karşı direnişi yükseltme ve mücadeleyi büyütme yılı olacaktır. Kadın özgürlüğü olmadan toplumun özgürleşemeyeceğini ifade eden Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın özgürlüğünün toplumsal barışa hizmet edeceği gerçekliğiyle 8 Mart'ın anlamını güçlendirme ve mücadeleyi yükseltme kararlılığı ile biz kadınlar 8 Mart'ı her zamankinden daha güçlü karşılayarak alanlarda olacağız. Arinler, Ekinler, Mızginler, Seveler, Fatmalar, Pakizeler 8 Mart'a özgürlük aşkıyla aramızda olacaklardır. Özgürlükten yana olan tüm kadınları öz direniş ruhuyla alanları doldurmaya, kadın mücadelesini sahiplenmeye çağırıyoruz. Arkadaşlar 8 Mart programımızda 1 Mart Silopi'deki mitinge katılım sağlayarak start veriyoruz. Daha sonra sizlere bildirilecektir. Yine 3 Mart'ta Halfeti'de bir mahallemizde kadınlarla bir araya gelip sohbet edilecek. 4 Mart'ta Urfa'da saat 1'de kadın tutsaklara kart gönderilecek. Tartışma yürütülecek. Viranşehir'de saat 1'de kadın tutsaklara kart gönderilecek. Halfeti'de mahallede kadın buluşması, akabinde köyde kadınlarla buluşma gerçekleştirilecek. Halfeti'de bir köyümüzde kadınlarla buluşma gerçekleştirilecek. Yine merkezi miting gerçekleştireceğiz saat 11'de. Bunun hazırlıkları devam ediyor. Başvuruyu da yapmış bulunuyoruz. 7 Mart günü Viranşehir'de kadınlara yönelik sinema, kadın konulu bir sinema gösterimi gerçekleştirilecek saat 2'de. Halfeti'de saat 11'de yürüyüş, akabinde basın açıklaması.